Arkadaşlar şimdi beta balıklarının yumurtlaması göstereceğiz. Birazdan yumurtlayacaklar. Şu kırmızı olan dişi. Mavi olan erkek. Yumurtaları koruyor. Sizin anlamanız, kendi kendinize anlarsınız. Burada da önceki, hani burayı da çeksene. Burada da önceki balıklarımız var. Yavru gözüküyor ama bilmiyorum. Bir önceki yumurtlamalarından birkaç gün önceki.
Balığı sıkıştırdı.
Şimdi yumurtlama işlemi başladı. Başlıyor. Tabii sıkabilirse erkek. Şu an yumurtlama işlemi başladı. Yerden beyaz beyaz şeyler çıkacak. Küçük küçük beyaz şeyler. Erkek de onları ağzına alıp kafese koyacak. Şimdi çıktılar. Görebiliyorsanız. Şimdi arkadaşlar yumurtlama yapıldı. Birazdan erkek onları düzeltecek. Aa, erkek çabuk. Hala yumurtası var. Birkaç kere daha yapacak erkek bu işlemi. Kadın kendisine gelince. Gördüğünüz gibi işlem birazdan devam edecek.